Çok acım hem de. Ne yapacağım? Orada bir şey var bakalım. Neymiş? Abi burada köylüler var. Acaba ne burası? Bakalım. Huzurlu köy. Huzurlu köy. Girebilir miyim abi? İzin var mı girmeye? Evet, girebilirsin. Teşekkür ederim. Hah. Oo, burada güzel evler var. Burada köylüler mi yaşıyor? Aha. Bu da ekmek, piftik. Evet. Bunları alalım hemen. Şunları da alalım. Açıktan alıyorduk zaten. Hop. Hepsini alalım. Hepsini al. Hepsini al. Açlıktan ölüyorduk ya. Çok acıktık. Hemen hop. Hepsini aldık işte bu. Ha, şimdi. Çok üşüdüm. Aha. Burası ev. Ama boş. Burada yaşayabilir miyim acaba? Aha. Galiba. Girelim bakalım ya. Dur. Hop. Girsene. Girdik. Geceyi burada geçireceğim. Hemen bu geceye geçirelim burada. Ah, yatalım şimdi. Zaten gece de olmuş. Bakalım. Evet, uyuyacağım ben şimdi burada. Oh, hemen yatalım. Ah, sabah olunca uyanır. Oh, sabah oldu. Şimdi hemen gidelim bakalım köylüler ne yapıyor. Ah. Aa, siz yine burayı mı koruyorsunuz? Evet, biz burayı koruyoruz. Zaten beni içeri aldınız. Neden koruyorsunuz? Hain köylüler var. Onlara giriş izni yok. Anladım. Aha, kedi. Sen ne tatlı kedisin. Kaçtı ya. Acıktık biraz. Bir tık yemek yiyelim. Ah, çok güzel. Burada ne alıyor? Bakalım. Aha. Burada bir köylü yatıyor. Ne yapıyorsun köylü? Hemen bakalım. Şşt, hey. Aa, yatıyor burada. Uyandı. Merhaba, nasılsın köylü? İyiyim, sağ ol, sen nasılsın? Sen burada ne yapıyorsun? Buraya böyle evsiz insanlar için. Ha, anladım, anladım. Çekilsin abicim. Çıkmak istiyorum. Tamam, çekileyim. Ha, çekil. Teşekkür ederim. Hemen şimdi şu kapıyı da kapatalım. Kardeşin nereye gitti? O gitti. Etrafa bakacak.
Aa, burada. O taraflara mı bakıyorsun? Geldi galiba. Aha. Siz koruyun burayı en iyisi. Şu kapıyı da kapatalım da hain köylüler girmesin. Şöyle kapatalım. Korkmayın, hain köylüler gelmez buraya. Hemen kapattık. Şimdi. Burası bayağı köylü var. Aha. Hey Velat, ne yapıyorsun sen burada? Şşt, hey Velat. Baksana buraya. Ekmek ister misin? Şşt, hey. Ben senin ekmeğini yemeyeceğim. Ay al sen ye. Hemen dur. Bir tane ekmek atacağım sana, ye. Dur. Al ekmek. İşte nereye gidiyorsun Velat? Al ye. Yersin sen, yersin. Attım. Ye. Üzerime gelme, bir ekmek verdik zaten. Gelme gelme. Gelme bu. Bitti. Hemen şimdi. Belki buraya market yaparız. Nereye ama? Hemen buraya market yapacağız. Evet. Hemen ben market yapıp geleyim. Evet arkadaşlar. Gitti. Hemen bakalım. Balıklar falan. Şimdi bunları satacağız. Evet. Güzel olmuş. Bu ne? Bakalım. Buraya da bunları koyduk. Evet. Köylüler. Neredesiniz? Kedicik. Dur lan. Buradan aklıma fikir geldi. Sen balık alalım. E abi. Balık gitti ya. Aa, balıkım. Balık kimse birisi çaldı. Acaba çalıp nereye kaçtı? Kaçtı. Sen mi çaldın? Hey? Yok, sen çalmadın. Balıkım birisi çaldı. Hemen şimdi bulup onu geleceğim. Balıkımı çalanı bulamadım. Balıkım gitti. Evet, olmasa bunu yapalım. Lan mı? Bu ne? Oha. Sen ne alacaksın abi? Ben kitap almak istiyorum. Kitap mı? Hemen vereyim abi. Dur, durun, çekilin abi. Arkadaşlar çekilin. Kardeşlerim çekilin. Please. Çekilin kardeşler. İstemiyorum. Durun durun. 2 saniye. 2 saniye abi. Abi dur. Abi abi abi. Abi bana bir biftek ver. İyi, iyi hiç olmazsa biftek yakın. Alın götürün biftek. Durun. Hemen. Biftek yazalım şuraya. Şuraya biftek yaz. Hı. Biftek yaz buraya. Hı, yazdık biftek. Dur şunu alalım kitabı. Heh.
Yaz. Biftek. Bir biftek. Yaz. Dur. Şunu açayım. Biftek. Evet, biftek. Şimdi hemen. Şimdi şu bifteği sattık. Hı. Şimdi şu biftek. Koyalım şimdi şuraya. Alın bifteğinizi götürün. Hemen gidin. Uf. Zümrüt izninizle zümrüt alalım. Teşekkür ederim. 4 tane. Bunu nereye koyacağız? Ben şu arbaleti almak istiyorum. Arbalet mi? Hemen hemen hemen. Arbalet. Kitap. Hemen arbaleti vereyim. Evet. Hemen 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 hemen. Evet, arbalet. Arbalet. Şimdi şuraya arbalet yazalım. Şuraya. Arbalet. Hemen yazalım. Şu ikinci sıra. Arbalet yazdık. Ve şimdi arbalet iptal. Şuradan çık. Şunu koy. İşte. Oh, hemen. Hızlı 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 hızlı. Alın arbaletinizi. Evet. Şu arbaleti al da. Git hemen şuradan. Dur. Şu arbaleti atayım da sana hop. Hop sen de al arbaleti. Heh. Al da arbaleti. Sen aldın o arbaleti. Hemen. Atalım çöpe. Arkadaşlar hemen. Çok yorulduk artık. Arbaletini de al sana artık. Bıktırdın beni. Al sen arbaletini. Sen kitabını. Sen bifteği al. Sen de balık al. Şimdi hemen kardeşler paralar alalım. Evet, paralar ver. Oha, zengin oldum abi. Bayağı para verdiler. Oha, teşekkür ederim. Bu kadar yeter. Artık benim market kapalı. Kardeşler. La kapıyı açabiliyor. Ne yapacağız kapıyı? İçeriden çık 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 çık. Hey sen çık. Sen de çık. Çık çık çıkın çıkın çıkın. Kardeşler çık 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 çık. Kapandı kapandı, çık kardeş çık. Çık çık git çık git. Bu kadar çık git. Şimdi şu kapıyı kapatalım. Ve şöyle blok koyalım. Kapıya. Bayağı para kazandık. Şöyle koyalım. Girme. Heh. Lan giriyor içeriye. Sen ne yapıyorsun? Blok var mı? Blok var mı? Blok var mı? Dur bakalım.
Yokmuş blok. Toprak bloğunu alalım da. Sen nasıl abicim? İyiyim sağ ol. Ha, şimdi şunu alalım. Çıksana. Çık. Hiç. Hey. Çok girmiş, çok girmiş, çok girdiniz. Bıktırdınız beni. Ay, çık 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 çık. Hey hey hey. Çık. Çık sen. Hey çık. Çık çık çık. Çık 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 çık. Çıkın çıkın. Hey çıkın. Şimdi çık. Şşt. Git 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 git. Kapandı kapandı. Git. Şşt. Hey. Git git git. Anlaşıldı. Ay git. Git git. Git. Ne yapıyorsun sen? Çık. Şşt. Çık var. Çık göreyim. Çık. Heh, çıktın. Bayağı iyi. Hop. Oraya değil. Şu kapatalım. Heh. Şimdi giremezler. Oh, ben de evime gideyim dinleneyim. Oh. Lan balık. İşte balık. Kedicik kedicik gel kedicik. Yani misafirimiz var. Nasılsın abicim?
İyiyim sağ ol.
Gelebilirsin hemen. Geç içeriye. Size korumalar iyi koruyor şurayı. Kedicik. Kedi seni seviyorum, seni seviyorum. Gel kedicik. Sen çok tatlısın. Kedi. Sen çok tatlı kedisin. Gel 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 gel. Ah sen çok tatlısın. Gel. Gel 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 gel. Hemen şunu sana vereyim. Ay. Evcilleşmedi. Ne yapacağız? Bir şey olmaz ya. Başka bir zamanda evcilleştiririz. Ben giriyorum evime. Yoruldum artık. Ah, evimize de zümrütlerimizi koyalım. Ay, zümrüt koyalım. İşte bu. Şöyle şöyle zümrütlerimizi koyalım. Arbaleti yine almamış. Sen miydin arbalet isteyen? Hı? Şimdi bak buraya. Şu araba hey hey dur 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 dur. Dur kardeş dur kardeş. Sen arbaletini al da bir. Git şuradan ya. Bıktık artık. Hı, dur. Ok vereyim sana. Ha, şunu. Hı. Şimdi. Biftek yiyelim. Ah yemeğimizi de yedik. Ah hemen girelim eve. Şimdi şöyle kapıyı da kapatalım. Ah, bu videoda bu kadardı. Bye.